Taze simit, çıtır çıtır.
Günaydın.
Of be.
Niye zahmet ettiniz Sadi Hocam?
Ya ne zahmet hocam, ne zahmet Sadi hocam. Vallahi kesenize bereket hocam. Vallahi acıkmışız ha. Başka bir şey istesem olacakmış.
Aa, ama şimdi böyle olmadı. Ben bir gün size havuç tarçını kekimden yapıp yedireceğim. Yani yedireceğim derken hep beraber getirin yeriz. Çaylı güzel gider burada.
Eyvallah, eksik olmayın. Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ya Sadi hocam, bu aralar sizde böyle şey hissediyorum hani. Yanlış anlamayın hani böyle hep iyi olmanızı isterim de. Böyle ekstra bir neşelisiniz sanki bu ara.
Vallahi doğru söylüyor Tarık Hocam. Sizin üzerinizde sanki bir yük varmış, ağır yük. O kalkmış gibi hocam.
Hı, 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 hı.
Vallahi gözleriniz parlıyor.
Evet.
Ay yok canım. Sadi Bey'in gözleri hep parlar. Mavi mavi, boncuk boncuk. Yani maşallah nazar boncuğu gibi.
Ha.
Yok şey yani yeni gün, yeni kısmet, hayat güzel. Bir daha bugün erken kalkıp bizim evin orada bir park var, orada koştum. Belki ondandır.
Ay yaşayın be hocam. Vallahi.
Ya ben de ne zamandır spora gitmiyorum. Bir ara beraber koşsak ya.
Beraber derken?
Beraber derken? Beraber derken hep beraber. Hep beraber bir koşsak ya, gitsek ya.
Ha. Siz koşun hocam.
Günaydın.
Heh işte Yeliz Hanım da gelir.
Günaydın hocam.
Vay hocam günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nereye?
Koşuya. Hep beraber koşmaya gidiyoruz.
<laughs> Hı. Sadi hocam. Eşini boşadı da.
Yeliz Hocam, Sadi Hocamız simit getirmiş taze. Buyurun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler Sadi Bey.
Afiyet olsun.
Ben de size bakmıştım bu arada. Duyduğum kadarıyla 12B sınıfındaki öğrencileri okul dışı aktiviteye götürmüşsünüz.
Hı. Gelincikler, kelebekler hep beraber marangozhaneye gittik. İyi oldu. Güzel bir gündü, anlamlı bir gündü.
Hocam zil çalınca ben çocukları içeri alamıyorum.
Bırakın kalsın hocam dışarıda.
Biraz sabır Orhan Hocam. Ha, bana sorarsanız onların pek öyle hocaya ihtiyacı yok. Hele bu yaşlarda. Daha çok arkadaşa, rehbere diyelim.
Allah Sadi Hocam sağ olun. Resmen gönüllü rehber öğretmen gibisiniz.
Estağfurullah. Ben de herkes gibi kendi yolumu bulmaya çalışıyorum sadece.
Koşalım koşalım gidelim terleyelim hamama gidelim koşalım. Ne dersiniz?
Ben şimdi hamamları bilirim. İstanbul'un hamamları biliyorsunuz. Böyle Çemberlitaş var, Atik Valide var, Galatasaray Hamamı var. Şimdi şiirde de zaten o akustik denge var ya, hamamlarda çok daha fazla şey yapıyor. Yani hamamların o yapısından dolayı. Mesela ben çok güzel şiir okuyorum orada. Çünkü o ses hamamlarda sadece hamam kültürü o değil yani. Bir de şiirle de bütünleşince güzel oluyor. Faysal Hocam yani.
<clears throat>
42-34 konuşuyor, 42-34 konuşuyor. Takip ettiğimiz araç ormanlık bir alanda durdu, metrik bir eve girdiler, tamam.
Atlattık. Bu iş bu kadar basit. Atlattık.
Tedbiri elden bırakmamak lazım. Sen yine de gözünü dört aç.
Songül komiserim. Terörle mücadeleden Melih Başkomiser konuşuyor. Takip ettiğin aracı araştırdık. Geçen hafta çalınmış. Kuvvetli ihtimal bir terör eyleminde kullanılmak için. Terörle mücadele ekipleri şu anda verdiğin adrese intikal ediyor. En geç 10 dakika içinde oradayız. Biz gelinceye kadar çevre güvenliğini sağlayın ve kesinlikle herhangi bir müdahalede bulunmayın.
Başkomiserim, adamlar 10 dakikaya kaçacak durumdalar.
Tekrar ediyorum Songül komiser. Çevre güvenliğini sağla ve bizi bekle. Tamam.
Anlaşıldı başkomiserim. Böyle olmaz. Böyle olmaz, adamlar gidecek.
At silahını. Alo. Ya 40 yılın başı bir şeyler içmeye dışarı çıktım. Bu surat ne hala?
Songül, sen ne zaman canını tehlikeye atmaktan vazgeçeceksin? Söyler misin?
Sadi ben polisim, bunun farkındasın değil mi?
Evet, trafik polisi. Terörle mücadele değil.
Ya ben nereden bileyim o adamların terörist olduğunu?
Abi sen yapmayacaksın.
Tabii ki atmayacaktım. Allah Allah. Sanki ben başımı belaya atmaya bayılıyorum.
Osman ne yapıyor Osman Baba? Selam söyledi mi bana sana uğradığında?
Sen nereden biliyorsun Osman Baba'nın beni ziyaret ettiğini? Sen beni mi takip ediyorsun ya?
Bunu yap. Üste çıkmaya çalışma. Bak bu taktik yemez.
Denedim şansımı. Allah Allah. Hem tanımadı bile beni. Önemi yok yani.
Tanıyabilir de. Bak yaverle böyle kafanıza göre iş yapınca böyle şeyler oluyor işte. Al işte.
Ya of of. Ben hallettim diyorum. Ya yaptım o arabanın kaydını daha önce ölmüş birinin üstüne. Hallettim gitti. Şimdi savdum başımdan Osman Baba'yı. Ya şimdi Ankara'ya dönmüştür bile.
Ankara'ya dönmüştür.
Evet. Ne bu be? Bu dosya ne böyle ya? Kim hazırlamış bunu?
Songül, Osman'la Kırdarların Nejat irtibata geçtiler. İşbirliğinde bulundular. Anlayabiliyor musun demek istediğimi? O yüzden diyorum dikkatli ol. Çocuk oyuncağı değil bu.
Tamam da bu dosyanın sende ne işi var? Sade Osman Baba.
Osman için artık endişelenmene gerek yok diyelim. Osman konusunu kapatalım. Ama sen de artık daha dikkatli ol.
Ya tamam olacağım da sen de şunu unutuyorsun. Ya ben tanık koruma programına odaklanabileyim diye beni trafik şubeye atadılar. Ama ben bundan önce hem asayişte hem de organizede çalıştım. Yani bunlar benim ilk tehlikeli görevlerim değil. Sen bunu unutma yeter.
Ne olsun? Eskiden diyor. Allah Allah. İstemiyoruz kardeşim karımızın tehlikeye atılmasını. Sahte karımızın.
Ya bu tam bu şey yapalım. Bu karım kocam derken sahte diye artık belirtmeyelim. Çünkü yani ağzımız alışsın bizim de.
Bana uyar.
Bana da uyar.
Biz nasıl geldik la buraya? Başka bir şey diyordum ben. Tehlike diyordum. Biz nasıl geldik la buraya?
Kaç yıllık kocamsın. Seni nasıl sakinleştireceğimi gayet iyi biliyorum demek.
Dikkat edeceksin. Hareketlerine, tavırlarına dikkat edeceksin. Ya böyle saçma sapan işler yapmayacaksınız.
Tamam kocacığım, dikkat edeceğim.
Düşünüyoruz abi. 7-24 düşünüyoruz yani. Karımızı düşünüyoruz.
7-24 düşünüyorsun.
He.
O zaman sen rüyanda da beni görüyorsun demek oluyor bu.
Özgür, ver buzlu bir şey ver, ver soğuk bir şey ver.
Ne oldu ya?
Soğuk soğuk buzlu bir şey ver.
Ne oldu, ne oldu? Sıcak mı bastı?
Basmadım.
Basmadıysa şunu al da azıcık serinle. Al, bekleme Özgür'ü. İlk sevgilinin adı neydi? Kaç yıl ilişki yaşadınız? Neden ayrıldınız? Nasıl oldu yani? Aslında mesela atıyorum esmer miydi, sarışın mıydı? Nasıl bir kadındı? Ben yani doğruluk mu, cesaretlik mi?
Cesaret.
Sadece hep kaçıyorsun.
Kaçmıyorum, sordun.
İyi tamam. Birileri maziden bahsetmek istemiyor. Okey.
Adı üstünde mazi.
Peki.
Senin ne yapıyorsun?
Şimdi sen doğruluğa cevap veremediğin için cesaretlik görevi yapmak zorundasın.
Ha, doğru.
Ve ben sana bir cesaretlik görevi vereceğim. Dur.
Nereye gidiyorsun gene ya?
Dur, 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 dur.
Ne oluyor?
<clears throat> Madem çok cesaretlisiniz Sadi Bey. Daha önce sürdün mü?
Kendime mi?
Hayır tabii ki.
Ha. Yok, sürmedim.
Ne bileyim. Belki eski kız arkadaşına falan sürmüşsündür.
Sürmeyi hak edecek biri yoktu diyelim.
Bir yerden başlamak lazım. Peki. Doğruluk mu cesaretlik?
İkisi de.
Son zamanlarda hiç öpmeyi istediğin ya da hayal ettiğin bir kadın oldu mu? Ne oluyor ya?
Ağam iyi akşamlar. Ben Yaver.
Gel.
Ağam ben ulumayı duyunca endişelendim. Hemen geldim. Yenge zili çaldım ben ama şimdi ben de elektrik olmayınca mecburen balkondan geldim.
Gel canım.
Ağam sen bana niye öyle kötü bakıyorsun ya?
Şuna bak. Paramparça olmuş.
Üzülme benim güzel kızım. Şimdi çok daha doğru olmuş bu fotoğraf. Şimdi tam da olması gerektiği gibi. Babam bizi terk edip gittiğinde çoktan parçalanmıştı bu an.
Anne niye öyle söylüyorsun? Biz bir arada olduğumuz zaman geliriz her şeyin üstesinden. Anne, ara adamı geliyoruz de. Ama yeni bir ev bulana kadar.
Tamam.
Relax Nevzat. Bak bereketimle gel.
Vallahi öyle oldu aga. Eyvallah.
Gözlüğü bir yerden çıkarabildin mi?
Hayırdır benim gözlüğe mi takılıyorsun aga?
Benim düldülden çıktı.
Eyvallah zahmet ettin getirdin.
Çok küfürlü konuşuyorum ben nedense.
Küfür doğru yerde kullanıldığında şahane bir enstrümandır. Doğru yerde kullanılan argo, edebiyatın ve dilin çeşnisidir. Ama senin gibi kullandığımızda kaba saba kaçar. Yapma.
Yapmayız aga.
Hiçbir kadına lanlı lunlu konuşulmaz Necati. O kadınlar ki, o cefakar kadınlar. Kaderin sillesine, kör talihin haksızlıklarına dimdik duran kadınlar. Annelerimiz, bacılarımız. Görgü kuralları 2. Ülkenin çilesini çeken kadınlar. Çocuklarını büyüten, evini çekip çeviren kadınlar. Sarhoş kocalarına sabreden kadınlar. Sağlık görevlilerine, öğretmenlere, senin ağzından hiçbir incitici kelime duymayacağım.
Duymazsın aga. Öğretmenler, sağlık çalışanları başımızın tacı.
Songül Payaslı, senin gibi cesur yürekler olduğu için bu ülke daha yaşanır. Ve daha güzel. Helal sana komiserim. Mareşalim gidelim.
Aa Bülent amca, iyi günler.
Merhabalar Songül kızım. Hayrola nereye böyle?
Bugün Songül Payaslı'nın şeref ödülü töreni var.
Ha evet. Dün akşam haberlerde gördüm. Yaptığın kahramanlığı. Müthişti gerçekten. Gurur duyuyoruz seninle kızım.
Teşekkür ederim, biz de duyduk. Yani biraz endişe tabii, daha çok gurur.
Gerçekten müthişti. Bu arada elektrikleriniz açıldı mı?
Ha açıldı açıldı, sizinki?
Bizimki de açıldı. Sadece bizim değil, bu sokaktaki herkesin elektrikleri açıldı dün.
Allah Allah, nasıl oldu bu?
Galiba hayırsever birisi bütün borçluların faturalarını ödemiş ve herkesin elektriği açıldı.
Aa ne kadar güzel ya. Bak görüyor musun ne güzel hayırseverler var.
Hayırseverin kim olduğunu tabii bilemiyorum ama her kimse Allah ondan razı olsun. Tabii en önemlisi Allah onu sevdiğine kavuştursun.
Amin.
Peki hoşça kalın, iyi günler.
Hoşça kalın. İyi günler.
Görüyor musun? Ne güzel hayırseverler, kahramanlar var.
Var. Ama her kahramanın gönlünde başka bir kahraman var. Songül Hanım,
Sağ olun.
Komiserim, içecek alır mısınız?
bana mı dedi?
Evet.
Alırım da ondan değil. Senin adın ne aslan parçası?
Ümit komiserim.
Ümit. Adım büyük. Gel bakayım. Ümitciğim. Bunun içinde menengiç tohumları var. Sana zahmet. Mutfağa girip bunu güzelce bir ezip 1,5 ölçek kavurup 2 kahve şeklinde bana getirirsen büyük sevap puan kazanmış olursun Ümitciğim.
Yani
Yoruluyorsunuz burada. İşten sonra da arkadaşınla bir çorba içersiniz. Hadi aslanım.
teşekkür ederim komiserim. Hiç gerek yoktu. Ben şimdi şey yaparım.
Ay, herkesin elini sık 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 yoruldu. Kollarım ağrıdı artık.
Neden süper kahramanların kolları o kadar güçlü? Hiç düşündün mü?
Bizim gibi dumbbell yarışı yapmadıklarındandır. Sana komiserim mi dedi o az önce?
Hey ya. Hatta ben başkomiserim eş durumu.
Alakası var ya. Aa, her şey kendine pay biçiyorsun.
Atmosfer böyle.
Ama öyle tabii.
Komiserim.
Bir tane poğaça alırım, teşekkürler.
Komiserim. Sağ ol kardeşim.
Hı. Al ödül töreni verme.
Rejimde misin?
Şişman mıyım ben?
Yok.
Niye rejimde olayım?
Sadece sordum.
Bir poğaça attım ağzıma ya. Bir tane poğaçanın lafını yapıyorsun ya. Allah Allah.
Partideyiz.
Sakin olsan tutuklanacak, göz alınacak bir şey yapma yeter.
Ben gayet memnunum halimden. Onca polisin arasında gayet uslu uslu değil mi? Ayrıca sevdim parti. Organize ya. Her şey organize.
<laughs> Kelime şakası yapıyorsun biliyorum.
İnsan büyür, insan değişir ama gülüşü her zaman aynı kalır, öyle değil mi? Songül Payaslı, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Serdar Sarıca, Organize Şube Müdürü.
Aa müdürüm çok özür dilerim benim hatam. Çok teşekkür ederim sağ olun.
Rica ederim.
Sadi Payaslı. MEP.
Çok memnun oldum. Sadi Bey, Songül'e lütfen çok iyi bakın. Daha şimdiden İstanbul Emniyeti'nin göz bebeği olmaya aday.
Estağfurullah.
Merak etmeyin, ben de göz bebeğim gibi bakıyorum.
Çok güzel.
Siz az önce görüşünüz değişmemiş gibi bir şey söylediniz sanırım. Ben kaçırdım orayı, kusura bakmayın.
Ha evet tabii. Sen o zamanlar çocuktun, beni hatırlamayabilirsin. Metin komiserim her gün senin fotoğrafını gösterirdi.
Siz babamı tanır mıydınız?
Çırağı sayılırım. Daha doğrusu mesleğe başladığımda babanın şubesinde görev yapma şansına erişmiştim. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim diyebilirim. Daha da öğreneceğim çok şey vardı ama maalesef kader.
Songül kusura bakma. Yani seni üzmek istememiştim.
Yok estağfurullah ben
Bak ben sadece eğer baban hayatta olsaydı bizim şimdi seninle gurur duyduğumuz gibi o da gurur duyardı. Bunu aklından çıkarma.
biliyorum.
Neyse. Ben müsaadenizle diğer müdürlerle görüşeyim. Bürokratik dedikodular yapalım biraz. Sonra uzun uzun konuşuruz.
Tabii.
Çok memnun oldum.
Evet.
İlk hasat geldi ağam. Ama haberler iyi değil. Ağam yengemin yolunu tırla kesip yaylım ateşine tutacaklarmış.
Hazırlıklarını yap komando. Hadi.
İyi.
Derya meşguldür şimdi, ayıp olacak kadına, yanlış falan anlayacak.
Yok yok yok, Derya hiç öyle bir insan değildir gerçekten. Hani çok anlayışlıdır o. Siz hiç merak etmeyin. Hemen şimdi bir bakar halleder. Ha Derya.
Songül?
Biz şubede ben biraz eline kaynar su döktüm de ona bir baktırmaya geldim.
Geçmiş olsun. Tabii hemen ilgilenelim.
Teşekkür ederim hemşire hanım. Görünmez kaza işte. Ya soğuk su dökelim dedim Songül ama illa hastane, hastane başımın etini yedi.
İyi düşünmüş beyefendi.
<laughs> Beyefendi, hemşire hanım, müdürüm yani kusura bakmayın. Siz niye hastanedeyiz diye mi yeni tanışıyormuş gibi yapıyorsunuz?
Nasıl yani, anlamadım.
Evet.
Senin müdürün.
Derya, şu dün kolunu alçına aldığımız hasta.
Derya?
Ah! Hasan?
Meltem?
Songül.
Songül?
Müdürüm.
Meltem.
Ne Meltem'i be? Ne Meltem'i? Çarşı pazar karıştı. Songül ben sana gerçekten açıklayabilirim bu durumu.
Derya çok güzel açıklar bu durumu. Gerçekten. Yani Meltem çok güzel açıklar bu durumu. Benim acil ameliyata gitmem lazım. Hasta ne kadar zor durumda biliyor musun?
Ya.
Burun kanaması geçiriyor.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamam gitmeyeyim Meltemciğim. <laughs> Olacak. Biz çok eski arkadaşız. Songülcüm bilir. Bu kıza hep gece nöbeti yazıyorlar. Aklı gitti, <laughs> isim bizim hak getire karıştı bir.
Bu kim ya? Bu niye kesti lan şimdi yolu? Ama olaylar gelişiyor. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun.
Ya sen gerizekalı mısın? Bizim önümüzü değil o kırmızı arabadaki kancığın önünü kesecektin.
Ya kardeş kusura kalma ya işte.
Nasıl yetişeceğiz şimdi?
Şimdi kancık deyince ben sen zannettim, siz zannettim ama kusura kalma. Hallederiz ya. Senin son bir sözün var mı?
Benim var kocacığım. Benim var, merak etme.
Abo. Helal.
Tamam yengem uğraşmasın ben vurayım ya bunları.
Yok yok bak aksiyon oldu güzel bak yapabiliyor kız.
Vallahi yapıyor.
Karamam da.
Siz nereden çıktınız ya? Ne haber ya var?
Eyvallah yenge.
Biz yeni tır aldık onu deniyorduk.
Heh, sınıfını da alır gezersin artık bununla.
Bunlar öldü da.
Yok ya, ölecek kadar vurmadım. Bayılmışlardır en fazla.
Ya ver. Topla.
Ne ya topla? Ne topla? Aynı atletten almışsın adama, kendine benzettin iyice.
Yoruldum karıcığım. Gidelim ben sana her şeyi anlatacağım.
Merak etme ağam. Ben bunları toplarım.
Sadi bak orada hiç gereksiz cümle kurma. Bu özellikle bu konu hakkında konuşma, kocam gibi davran.
Ben zaten senin kocanım, görümcen değil.
Tamam, böyle espriler de yapma mümkünse.
Yaparım yapmam. Sanki espri yapınca anlayacak kıl kuyruk. Anlamaz merak etme. Hem sen hayatını kurtaran herkese böyle mi davranıyorsun, böyle mi azarlıyorsun yoksa bana özel bir tarife mi?
Sadi tamam, çok teşekkür ederim. Özür de diledim kaç defa. Niye uzatıyorsun?
Uzatmıyorum. Işık uzattı.
Sadi. Sadi.
Sakin. Profesyonel. İn, in, in.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.